Hocam, devre mülk alan tüketicilerin hakları nelerdir?
Ya hakları nelerdir derken biraz açar mısınız? Tam olarak
Hocam şöyle, yani işte bir cayma hakkı süresi var.
tamam.
Cayma hakkının içinde örnek veriyorum senet, nakit tahsilatı yapılamıyor gibi detaylardan bahsetmenizi rica ediyorum.
Tamam. Evet. Tamam. Şöyle alalım, açıklayalım. Tüketici sözleşmelerinin
Mesela devre mülk sözleşmesi de aynı zamanda şekle tabi.
tabii
Mesela cayma bildirimi normal iadeli taahhütlü mektupla yapılmıyor gibi.
olmaz. Evet.
İşte bunları da hani tüketicilerin haklarını söylerken sizden ricam bunları da söyleyelim çünkü bunlar çok kritik bilgiler.
Evet. Tamam. Evet. Şöyle önce sözleşmenin resmi şekilde yapılması lazım. Resmiyet verecek makam da tapu veya noterdir. Satış olduğu için noterde de bu sözleşme yapılabiliyor. Adi yazılı şekilde yapılırsa normalde geçersiz ama tüketici kanunda ve yönetmelikte özel hüküm var. Özellikle yönetmelikte var. Geçersizliği sadece tüketicileri sürebiliyor ve o adi yazılı sözleşmeyle bile devre mülkün devrini isteyebiliyor. Eğer satıcı kaçınırsa dava açabiliyor. Ama kural olarak resmi şekilde yapmak lazım. Adi yazılı şekilde yaparsak geçerli ama şu var. Bizimle adi yazılı şekilde yaparken gidip başkasına orası devredilmiş olabilir. Devredilirse artık biz oranın kendimize devrini isteyemeyiz. Onun için tapuda mutlaka resmi şekilde devri yapmak lazım. Cayma hakkımız var. Bu kanundan doğan bir haktır. Devre mülkü aldığımız zaman, yani sözleşmeyi yaptıktan sonra 14 gün içinde herhangi bir sebep göstermek için cayma hakkımız var. Bu kanundan doğan bir haktır. Sözleşmede yazsın yazmasın bu hakkımız vardır. Şeye baktığımız zaman yönetmeliğe diyor ki işte tüketici cayma hakkı konusunda mutlaka bilgilendirilmesi lazım. Eğer ön bilgilendirme formunda veya sözleşmede cayma hakkına bunun nasıl kullanılacağına ilişkin bilgi yer almazsa cayma süresi bir yıl uzamış oluyor. Böyle bir avantajımız var. Cayma hakkının kullanılması şekle bağlı. Mutlaka bu hakkın noter yoluyla kullanılması lazım. Bazen tüketiciler işte telefon edip ben vazgeçtim diyor veya mail atıyor. Bunların hukuken hiçbir anlamı yok. Cayma hakkını mutlaka noterden kullanmak gerekiyor. Notere gidip cayma beyanının satıcıya ulaşması lazım. Ulaşmakla ne oluyor? Cayma hakkı kullanılmış ve sözleşme ortadan kalkmış oluyor. Niye bu sözleşmelerde cayma hakkı var? Bunun temel sebebi şu. Kanun diyor ki işte sözleşme kurulmadan önce bilgilendirilmesi lazım. Sözleşmenin içeriğinde şu bilgilerin yer alması lazım diyor ama bizim tüketiciler genelde sözleşmeyi okumazlar. Veya imzaladıktan sonra okurlar. Bu tüketiciye vazgeçme, pişman olma konusunda son bir imkan tanınıyor. Ve bunun süresi sözleşmenin kurulmasından sonra 14 gündür. Ve tüketici cayma hakkı konusunda sözleşmeyle bilgilendirilmişse 14 gün geçti mi ben vazgeçtim istemiyorum deme şansınız yok. Cayma hakkı ortadan kalkar. Cayma süresi içinde Tüketiciden bedel senet alınamaz. Bu kanunen yasaktır. Cayma hakkını kullanılıncaya kadar sözleşmenin aslında hüküm ve sonuç doğurması biraz askıda oluyor. Cayma hakkı sona erdi mi hüküm ve sonuç doğurduğu için diyor ki kanun, cayma hakkı kullanılıncaya kadar tüketiciden ön ödeme, bedel, senet, teminat hiçbir şey alamazsın diyor. Ancak cayma hakkı süresi sona erdikten sonra bunları alabilirsiniz. Tüketiciler sözleşme yaparken tamamlanmış bir yerden devre mülk almalarını ben tavsiye ediyorum. Bu çok önemli. Tamamlanmamış bir yerden devre mülk alırsanız orası inşa edilmezse, şirket batarsa veya işte satıcı paraları toplayıp kaçarsa bu hakkınızı siz ne yapamazsınız? Kimse muhatap bulamadığınız için sözleşmeden doğan haklarınızı kullanamazsınız. Tamamlanmış yerde olmasına ben vatandaşın özen göstermesini tavsiye ediyorum. Bir de mutlaka sözleşmeye konu yeri görsünler. Bizim Türkiye uygulamasında şu çok var. Deniz kenarında diye devre mülk satılıyor, dağın başında çıkıyor. Vatandaş gittiği zaman şok oluyor. Mutlaka somut olarak projeye konu yeri görsünler. Tapuda işte pafta parsel numarası neyse bunları en azından tapu kadastro sayfasına girdiği zaman o taşınmazın nerede olduğu görülüyor. Ön bilgilendirme formunda zaten taşınmaza ilişkin bilgiler var. Bunu az çok kontrol etsinler. Karambole devre mülk sözleşmesi yapmasınlar. Artı şey var yine devre mülkün bulunduğu yer, konumu, büyüklüğü, dönemi, aidatı, bunlara dikkat etsinler. Çünkü uygulamada en çok karşılaşılan problem şu: devre mülkün fiyatı uygun oluyor, aidatlar çok yüksek oluyor. Bu da vatandaşı devre mülkten soğutuyor veya işte oradan doğan kullanma hakkını zorlaştırıyor. Buna da dikkat etmelerini ben özellikle tavsiye ederim.
Hocam devre mülkte cayma bildirimini ilgili tesisin müşteri temsilcilerini arayıp iletenler mi dersiniz telefonla?
Evet. Evet.
Ondan sonra normal postayla gönderenler mi dersiniz? Hatta ben diyor cayma hakkımı gönderdim Sefa. Nasıl gönderdiniz diyorum.
Evet.
İadeli taahhütlü mektupla gönderdim diyor.
Evet.
Bir de diyor iadeli taahhütün arkasına yazdım diyor işte sözleşmeden dönme diyor.
Evet.
Diyorum ki yani bunlar devre mülk sözleşmelerinde cayma hakkınız için hukuki geçerlilik ifade etmiyor.
Evet.
Burada önemli olan sizin noter kanalıyla cayma hakkınızı karşı tarafa bildiriyor olmanız lazım.
Evet. Ya
Burada bir özellik var diyorum. Bir de benim gördüğüm bir şey var. Biz nedense Türk tüketicisi bir şeye gireceği zaman, yani örnek veriyorum devre mülk alacağım.
Ben bir devre mülk alacağım ama nelere dikkat etmem lazım? Bu soruyu sormuyor. Şimdi devre mülk diye bir sözleşme imzalıyoruz. Cayma hakkı da bitiyor.
Evet.
Bu arada da senetler imzalamış.
Evet.
Bir de nakit vermiş. Sonra bakıyor, bir yerlerden haberler alıyor ya da o ambiyansa katılıyor. Hani dedik ya işte yat gezisine çıkıyorlar, otelde müthiş bir organizasyon, sahnede en sevdiği şarkıcı var falan. O sırada bir tane satış temsilcisi, o da bir sözleşme imzalatmaya çalışıyor.
Evet.
Sonra o ambiyans geçiyor, geçtikten sonra bir sosyal medyada diyor ki ya şu X şirketine bir bakayım, aman yarabbi her tarafta mağdurlar bilmem ne, X şirketi mağdurları oluşmuş, onları falan okuyor.
Evet.
Sonra işte bir takım sosyal medyada başka şeyler okuyor. Eyvah ben ne yaptım diyor.
Ne yaptım diyor.
Ondan sonra diyor ki yazıyor. Hocam, Sefa hocam işte ben bunları bunları yaptım. Şimdi ne yapmam lazım? Yani iş işten geçmeden önce bizim işte bu programın da amacı bu.
Geç. Evet.
Yani eğer bizim programımızı değerli tüketicilerimizin içerisinde devre mülk satın almak isteyen varsa o kadar kritik bilgiler veriyorsunuz ki heh diyor. O zaman devre mülk alırken nelere dikkat etmesi gerektiğini işte ayrıntılı öğreniyor.
Bizim Kemal Sunal'ın bu Meraklı Köfteci filminde bir sahne vardır işte. Bunu asacaklar, önce asalım sonra yargılayalım diyor. Bizim millet önce yapar sonra düşünür. Yani aslında ilk başta yapması gereken şeyi hep sonraya bırakır. O zaman da iş işten geçmiş oluyor. Mutlaka sözleşmeyi yaparken bilinçli hareket etmek lazım. Kanun işte diyor ki sözleşme öncesi bilgi formu var. Bunun üzerinden bir gün geçmeden sözleşme yapılamaz diyor. Yani bunların hepsi işte bilgilendirme formunun içeriğinde şunların olması zorunludur diyor. Sözleşmede bunlara yer verilmesi gerekir diyor. Ama buna rağmen imzalayıp geçiyoruz. Mutlaka düşünerek hareket etmemiz lazım. Bilmiyorsak da bilene sormamız lazım. Bu çok önemli.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Şimdi programın öncesinde birkaç vaka konuştuk. O vakayı konuştuğumuz zaman da dedik ki tüketiciler mağdur oluyor ve 50 bin, 100 bin, 150 bin tüketici kendi hakkını aramak için münferiden tüketici hakem heyetlerine, işte rakamlar yüksekse mahkemelere gidiyor ve kendi hukuk süreçleriyle hem mahkemeleri hem hakem heyetlerini ciddi anlamda bloke ediyor. Ve biz hep orada diyoruz ki kamu otoritesi nerede?
Evet.
Şimdi örnek veriyorum, ben bu devre mülkte bir takım hususlar değişti biliyorsunuz son yıllarda.
Evet.
2022 yılında değişti.
Değişti.
Ama ben açıkçası okuyorum, yorumluyorum, etrafımdaki bu işi bilen, bu konuda çalışan insanlarla bakıyorum. Ama yine de insanların, tüketicilerin devre mülk konusunda mağdur olmaması için can alıcı tedbirlerin olmadığını görüyorum. Mesela can alıcı tedbirlerden bir tanesi, örnek veriyorum, bina yok hala ortada hocam.
Siz binayı denetlemedikten sonra, değil mi? Birisi devre mülk kurmak istiyorsa bakanlığa gidip ya da il müdürlüğüne gidip artık neresiyse burası, ben devre mülk yapmak istiyorum, işte inşaatımı bitirdim, burayı ben devre mülke tahsis ediyorum. Bunun adı neyse yani, anlatabiliyor muyum? Ya ve o şirket ortada olmayan bir binayı vaat edip satmamalı. Evet. Satmamalı. Hani var ya bu kentsel dönüşümde şimdi bir teminat yatırma belediyelere. Devre mülk işine gireceklerden de öyle bir teminat alın ki yarın öbür gün tüketici mağdur olduğu zaman hiçbir ihbara, ilama gerek olmamaksızın, anlatabiliyor muyum? Sizin bir masanız varsa oraya müracaat ettilerse teminat mektubunu koyun tahsilata, değil mi? Size kim, hani olur ya, vardır ya ticaret şirketleri kapanırken siz gider iflas masasına ben bu kadar alacaklıyım dersiniz. Sonra iflas süreci devam eder. Ondan sonra şirketin malları, varlıkları satılır. Ondan sonra bir para kalırsa alacakları falan tahsil edildikleri ödenir. Niye öyle bir yöntem bulmuyorsunuz da yani tüketici bu kadar uğraşmak zorunda kalıyor?
Aslında şeyde son 2022 düzenlemesinde ön ödemeli devre mülk devre tahsili satışı yasaklandı. Ama bu şu anlama gelmiyor hala. Bitmiş bir yer devre mülk satışına konulur demiyor kanun. İnşa edilmekte olan veya henüz inşa edilmemiş bir yer de gene satılabilir. Aslında evet, aslında yani tamamlanmış olma koşulu gelse birçok mağduriyetin önüne geçilmiş olabilir.
Ödeme alamazsın diyor hocam.
Ama inşa aşamasında bir yer satıldığı zaman siz bunu ön ödemeli konut satışına konu olmaz deseniz bile satış yapılıp tapuda devir yapıldığında veya işte satıcı şirket veya satıcı parayı alıp ortadan kaybolduğunda tüketicinin yine bir güvencesi olmuyor. Elinde işte tapuyu alsa bile üzerine bina yapılmamış bir tapu kalıyor. Orada da asıl maliyet binanın inşa edilmesi oluyor. Dolayısıyla tüketici yine mağdur olmuş oluyor. Mutlaka tamamlanmış bir yerin devre mülk veya devre tahsili satışında konu olması lazım. Kanunda iyileştirmeler var. Örneğin eskiden devre mülk satışına konu olan yerin satıcısının malik olma şartı yoktu. 2022 yılında yapılan düzenlemeyle satıcının mutlaka taşınmaz üzerinde aynı hak sahibi olması gerekir diyor. Bu tüketici lehine güzel bir düzenleme ama binanın tamamlanmaması, tamamlanmış olmasının aranmaması hala bence büyük bir eksiklik. Binanın tamamlanması lazım. Niye? Tapu devredilir, devre mülk tapusu, ama bina yapılmamışsa elinizde hiçbir şekilde değerlendiremeyeceğiniz bir tapu olur. Elden çıkarsanız bile verdiğiniz parayı karşılayamazsınız ve bundan dolayı ciddi mağdur olabilirsiniz.
Orada da iki tane müessese giriyor devreye hocam.
Evet.
Bir tanesi ya teminat mektubu alacaksınız ya da bina tamamlama sigortası yaptıracaksınız ki o tüketici mağdur olmasın.
Evet. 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 O da ön ödemeli konut satışında var. Şimdi devre mülk sisteminde ön ödemeli konut satışı da ön ödemeli devre mülk satışı yasaklandığı için o müesseseler orada da şimdi uygulanmıyor. Uygulanması için mutlaka ekstra düzenleme yapılması gerekiyor maalesef.
Hocam her taşınmazda devre